Bu bebekler de ne amma yaramazmış ya. Her evi dağıtmışlar. Neyse ben şunları toplayayım da.
Muhammed'im ne oldu sana? Tamam bu senin. Bak bak bu senin. Neden? Maide bak nasıl oynuyor. Bak bebek. Ha? Gel. Bak ne güzel. Atla. Aferin. Atla atla.
Ama da bunların da çok oyuncağı varmış ya. Hemen toplayayım. Gel bebek sen de burada oynayacaksın.
Aferin, topla.
Başka bir yere gitmek yok. Zaten her evi dağıtmışsınız. Bu ne biçim kedi ya? Neyse ben iki tane de.
Sen de ablanı git. Git. Böyle yap.
Ay, bu ne?
Bunu bana getir.
Nasıl bir şey ya miyavlıyor?
Ay kavga etmeyin. Muhammed Ali. Sen bunu al.
Tamam.
Ay bebeğim. Sen bunu al bak. Bunu al. Sen bunu al tamam.
Nasıl
Ne oldu? <laughs> Muhammed Ali bak.
Neyse koyuyor. Ay gözleri niye değişti? Korktum ben bundan.
Korkma diyor çocuk.
Anam iki tane, iki tane. Anam kaçıyorum ben. Anam bebeklerim
Sen de git onu.
Sen koy onları sen. Ben başkalarını koyayım. Kokuyor. Ne yapmış ya yüzüne? Bu ne? Arkadaşlar kedilerden kokuyor.
Evet güzel kokuyor. Bakın.
Ama Spiderman. Keşke annem gelse de bir saklambaç oynasaydık değil mi? Ben sıkıldım, sen de sıkılmışsın. Zaten halanmış ya anlaşılır. Of ya keşke annem ve Muhammed Emin gelseydi ya ne güzel saklambaç oynardık. Onları çağıralım da gelsinler. Muhammed Emin anne! Muhammed Emin anne!
Efendim.
Anne bak Spiderman ve ben çok sıkıldık. Anne bir saklambaç oynamaya ne dersin seninle?
Evet olur.
Hadi.
Pamuk da katılsın saklambaç. Hadi gel.
Muhammed Emin.
Burada bizi izle, tamam mı Spiderman? Hadi. Baba saklansın. Hadi şimdi taş kağıt makas yapalım.
Taş makas.
Şimdi ilk önce biz ikimiz yapalım. Taş kağıt makas. Hayır, taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, ben seni yendim. Sen ebesin.
Hadi başlayalım.
Say bakalım. Şimdi
ben 3, 4, 6, 7, 8, 9, 11, 7, 8, 9, 11.
Hadi nereye gitmiş gel. Gel bakayım.
Nerede sakladın? Ne acaba?
Aa, ya. Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Ebeledim. Şimdi ben ebeyim o zaman. Ben ebe olayım ben. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Ama oraya girme. Tamam.
20, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ece ben son sıra saklamaya Tamam, sen buradan geldin. Yok burada. Benim sığacağı yerleri biliyorum.
Telefonu hediye.
Anne nereye gitti? Nereye sakladın ya? Buradan geldiğini biliyorum. Çorap gördüm. Aa! Gördüm.
Aa, gel.
Evet. <laughs> Çok kolay yere saklamış ama bir saat bulamadım ya. Anne! Anne! Anne!